Burası tuzak mekanı. Buradan hemen geri dönmem lazım. Buradan hemen geri dönmem lazım. Buradan. Evet mesela evet. Evet. Değerli yolcularımız, Kaptan Pilot'unuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan 2b2t'de spam bölgesindeyim. Spam'dayım arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız 2b2t'de saatlerce sıra bekliyorlar. 10 saat, 12 saat, 5 saat, 6 saat, 7 saat. Ardından diyorlar ki abi ben item bulamıyorum. Nasıl oynayacağız bu oyunu ya diyorlar. Onlar için bir video çekmek istedim. Aynı zamanda da 2b2t spam'dan nasıl kaçılır bununla ilgili bahsetmek ve konuşmak istedim arkadaşlar sizlerle. Onun dışında şimdi hemen bir ölelim. Ölmeye giderken ben bir kere bir öleyim. Hani spam'da doğduğumu bir görün arkadaşlar siz de. Umarım kendimi öldürecek bir şey bulabilirim. Şöyle yükseklerden atlayayım. Şuradan delikten atlarsam büyük ihtimalle şuradan da atladığım zaman öleceğim. Yok, ölmedim. Burada su var. Buradan hiç ölmem. Bu arada arkadaşlar her 2b2t videosuna yaptığınız gibi bu videoyu da sizlerden çılgınlar gibi like bekliyoruz arkadaşlar. Ek olarak da hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Doğdunuz 2b2t'de arkadaşlar, açtınız nedir bilmem neyi. Nether find'ı, cartı curtu bilmem neyi açtınız. Hemen şurada bir nether portal var ki buradaki nether portala girmek gerçekten çok tehlikelidir arkadaşlar. Bakalım ne olacak, başımıza neler gelecek. Ben defalarca trap'e denk geldim. Defalarca arkadaşlar elimle obsidyen kırdım. 4 dakika 10 saniye obsidyenin kırılma süresiymiş. Bunu öğrendim falan. Hani gerçekten siz deneyimleyin. Yani görün. Evet mesela evet. Evet. Aa, harika. Ulan şerefsiz geldi vurdu bütün obsidyen kırışımın ilerlemesine dur. Bak yine geldi birisi. Bak yine kırdı. Bak. Bak kafayı yiyeceğim şimdi. Kafayı yiyeceğim şimdi. Bak çıldıracağım şimdi. Mouse'u takıyorum. Ulan namussuz adam. Ulan kara. Ulan yürü git ulan. Yürü git. Nerede lan bu chat? Lan. Ulan yazamıyorum. Portalın içindeyken. Aa, geri döndüm. Aa. Nasıl lan? <laughs> Sağ ol kardeşim ya. Evet merhaba arkadaşlar. Tekrardan çok ilginç şeyler yaşadık. Yani burası 2b2t abi. Her şey yaşanıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir daha öleceğim. Bir daha intihar edeceğim. Çünkü sıfırdan başlamak istiyorum. Hani bu videoyu da elma bulana kadar devam ettirmek istiyorum. Şimdi başladım. Açtım abi Nether portal şeyimi. Bakıyorum önce nerelerinde Nether portal var. Şurada bir Nether portal gördüm. Hemen Nether portaldan giriyorum. Yani tabi Bunlar şey şöyle şu şekilde anlatayım size, betimleyeyim. Hani abi bir türlü çıkamadım. Evet, muazzam abi, çok güzel. Muazzam abi. Bazı insanlar var arkadaşlar bu şekilde tuzaklar yapıyor. Bazı insanlar var bunları kırıyor. Umarım, yani ben mesela kırıyordum. Umarım kırılmışlardan bir tanesine denk geliriz. Bu arada karşı tarafı gördüyseniz her yer böyleydi. Hani hepsi portal tuzağıydı. Herhalde artık portallardan geçemiyoruz. İyi, iyi, güzel. Tuzakta değiliz. Hemen koordinatımı açtım arkadaşlar. Şimdi 2b2t'nin bir olayı var. Eğer koordinatlarınız eşitse arkadaşlar bir highway'desiniz. Tebrikler. Highway'e gelmiş oluyorsunuz. Şimdi 30'a 64, 30'a 64'üz. Şuradan ilerleyelim. Şu chat'i ben bir kapatayım. Chat'te bazen gerçekten çok absürt muhabbetler dönüyor arkadaşlar. Hani gerçekten midenizi bulandıracak muhabbetler dönebiliyor. O yüzden kapattım chat'imi. Şimdi şuradan hemen hızlı bir şekilde koştum. 40'a 45 olduk değil mi? Şurada bir adam var. Hiç onunla uğraşmayacağım. Düz bir highway bulacağım veya da başka bir highway bulacağım. Ama bunlar burada duruyorlar. Şuradan gideyim bari. Hani bunlarla uğraşmayalım. Bakın gördüğünüz gibi yine burada tuzaklar mevcut. Bu bir çapraz highway. Çapraz highway başlangıcı bu. Biraz obsidyenlenmiş fakat bir şey olmaz bence. Aynen çapraz highway'imize başladık arkadaşlar. Şimdi çapraz highway yani yüksek yol artık nasıl nitelendiriyorsunuz? Geçen yorumlarda birisini gördüm.
Highway, aynen kardeşim, aynen highway kardeşim, Türkçe hemen düşünüyor ya, yüksek yol demek.
Yani mantıklı olarak veya bilmeyen birisine betimleyebileceğim bir şekilde yüksek yol dersin, betimlersin. Koşturuyoruz arkadaşlar. Buradaki olayımız tamamen koşturmak. Çünkü yapacak bir şeyimiz yok. Maalesef ki hani uzaklara gitmek, elma bulmak, bir şeyler bulmak, item bulmak istiyorsanız arkadaşlar koşturacaksınız. Belli bir yerde hatta koşturmayın, özür dilerim, yürüyün arkadaşlar. Ben koşturuyorum ama hani ben manyağım, kafayı yedim. Hani bulurum diye düşünüyorum. Umarım bulurum. Şu an benim de hiçbir şekilde itemim yok yani. Öyle düşünün. Siz koşturmayın arkadaşlar. Özür dilerim. Koşmak yanlış. Kesin yorumlara yazan olacak.
Abi ne diyorsun? Niye koşalım ya?
Yazacaklar. Değiştirdim arkadaşlar. Lütfen yorum atmadan önce bütün videoyu izleyin, sonra yorum atın. Gidiyordum aşağı bu arada. Sonra belli bir mesafeden sonra mesela artık hani buralarda denenebilir. Yine portal şeyimizi açacağız ve portal arayacağız arkadaşlar. Yani yapacak başka bir şeyimiz yok çünkü burada. Arıyoruz portalımızı. Hala önümüzde bir portal yok. Bir de çapraz highway'i önermiyorlar. Bilmiyorum siz ne öneriyorsunuz. Onunla ilgili de tabii yorum ve fikirlerinizi bekliyorum. Ek olarak da her gün 17.00'da yapmış olduğumuz Twitch yayınlarına da gelmeyi unutmayın. Ek olarak bir şeyi de hatırlatmak istiyorum. Yeni bir sisteme, yeni katıllara geçiyoruz arkadaşlar. Yeni katıl üyelikleri kuracağım ve yakın zamanda yeni katıl üyelikleri ve yeni özellikler olacak. Buraya garip özellikler ekleyeceğim o katıllara. Onun da dışında arkadaşlar, yani bu portala girilebilir, denenebilir ama çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. Onun da dışında Discord'da yeni bir etkinlik, yeni bir şey getiriyoruz arkadaşlar. Artık Discord'da hani sesli de ve yazılı da aktif olan arkadaşlar kişiler arasında çekilişler, etkinlikler falan yapacağız. Aynen abi, burası tuzak mekanı. Buradan hemen geri dönmem lazım. Buradan hemen geri dönmem lazım. Buradan hemen geri dönmem lazım.
Hadi hadi hadi, ışınlan ışınlan. Işınlan artık. Oh, kıramadı, tamam. Kaçarım abi buradan. Buradan kaçarım. <laughs> Burası 2b2t arkadaşlar. İki defa tuzağa düşürdük. Yani resmen yapacak bir şey yok. Burası 2b2t. Buradaki portalları falan denemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz maalesef ki yok. 1000'e falan ulaştığınız zaman hani koşarak veya da yürüyerek gidin siz. Ben koşuyorum şimdi video çektiğim için. 1000'e falan ulaştığınız zaman portalları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben hatırlarsanız hani 1 saat içerisinde değil, hatta 40 dakikada falan, 20 dakikada hatırlamıyorum. Yani 20 ile 40 arası diye hatırlıyorum. Bir Twitch yayınında başlamıştım ben, hatırlarsınız. Orada arkadaşlar pat diye bulmuştuk. Odunlarımızı, elmamızı, yemeğimizi falan, ilk yemeğimizi yemiştik. Zaten bir ağaç bulursanız elma çıkarma şansınız var yani. Kırın elinizde. Şimdi şuradaki portala gireceğim. Bu sefer bunu gözüme kestirdim. Açlık var, yapacak bir şeyim yok maalesef. Çünkü video çektiğim için hızlıca gideyim dedim. Siz ama arkadaşlar kesinlikle sıfırdan başladıysanız koşturmayın. Evet, portalımızdan çıktık. Şimdi burada yapraklar var. Hemen yaprakları kıracağım. Belki bir elma melma çıkarırız. Hani belki hani bir deniyoruz şu anda ama şu anda ek olarak serverda bir ping mevcut. Çünkü arkadaşlar burası 2b2t ve hani yabancı bir sunucu. Türk sunucusu değil. Türkiye'den yabancı bir ülkeye bağlanıyormuşsunuz gibi düşünün. Hani ping normaldir, olacaktır. Burada herhangi bir odun bulamayacağız galiba ama ben bir gezmek istiyorum. Bir görmek, bakmak istiyorum. Şurada iki tane tahta var. Aslında buradan bir crafting table çıkarabiliriz ama ben odun istiyorum. Aynen, bir tane odun buldum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Daha kaç dakika olmuş yani şunun şurasında. 6-7 dakika falan bir tane odun buldum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İlk araç gerecimi yaparım. Buradan elmasa kadar kasarım. Çünkü yani sonuçta siz de eliniz boş girmeyeceksiniz arkadaşlar. Elinizin boş <laughs> girmemesi lazım 2b2t'ye. Yoksa kötü şeyler yaşıyorsunuz. Onun dışında işte 2b2t hesap çalımı bilmem ne falan filan hiç ben denk gelmedim, duymadım da. Yani böyle çok sorun oluyor. Abi 2b2t işte hileciler var orada, ne yaparız ne ederiz falan filan. Buradan elma toplayacağım işte, arayacağım şu meşe şeylerinden falan filan. O elma bulabilirsiniz, edebilirsiniz, arayabilirsiniz, bakabilirsiniz. Onun dışında Nether'dan devam edebilirsiniz. Hatta ben Nether'a geri gideyim. Yani hesap çalma olayını bilmiyorum. Hani hep diyen var da hani hesabım gitti, şu oldu, bu oldu. Bilen yani şu bu diyen var ama hiç yani ben yakın çevremde duymadım hani hesabı giden. Onun da bilgisini <laughs> vermek istedim. Şuradan hemen şurada tabelalar vardı, hiç okumayacağım. Çünkü tabelalara gerçekten çok garip şeyler yazıyorlar arkadaşlar. Ben buradan devam edeceğim. Hiç tabelalara bakmıyorum bile yani. Hiç bakmıyorum. Bazen Nether'da böyle saçma sapan bir yere sizi doğurabiliyor, oyun atabiliyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyiniz yok. Şu anda highway'in altındayım. Highway üstümde gördüğünüz gibi. Şuradan hemen highway'e çıkabilirsek ne mutlu bize. Okey, highway'imize çıktık. Şimdi bu highway nereye doğru gidiyor? Yine çapraz devam ediyor. Çok güzel, çaprazdan devam edip başka portallara da bakacağım. Hani başka itemler, başka opsiyonlarımız var mı? Onları da sizlere göstermek istiyorum. Artık koşmayla ilgili hiçbir şeyim kalmadı. Hani ne yemeğim, ne suyum, içecek hiçbir şeyim kalmadı. Aç ve susuz haldeyim.
Ben Twitch yayınındayken ilk başladığım zaman buralara işte farm yapanlar, cartlar curtlar koyanlar, yemekler, karpuz mekanları yapanlar vardı ki hatırlarsınız belki bir base bulmuştum ki hani dediğim gibi arkadaşlar 2b2t'de gerçekten odun bulmak kolay yani. Bulamadım, bulamıyorum abi diyen yani bilmiyorum, hani hayvan bulamazsın okey ilk başlarda ama hani odun bulmak gerçekten kolay arkadaşlar. Odun bulmakta hiçbir şey yok. Çünkü hani bakın anında odun yani. Hatta şöyle box'ları açayım. Hani etrafımızda da kutu var yani bir sürü sandık mevcut. Hani bulunuyor odun bir şekilde. Hani yapmanız gereken tek şey hani karamsara bağlamadan oyununuzu oynamak. Bu yapraklardan elma çıkıyor mu hiç bilmiyorum. O yüzden hiç denemeyeceğim. O yüzden hiç uğraşmayacağım bununla. Ama dediğim gibi arkadaşlar çalıdan, çırpıdan, çimenden, böcekten, şuradan buradan elmalarla falan filan yemek toplayabilirsiniz. Zaten yemeğe de çok ihtiyacınız olacağını sanmıyorum en başlangıçta. Yani hemen ölmezsiniz. Ben deli dana gibi koştuğum için öldüm. Hani ölürüm biraz sonra belki. Çünkü zaten daha koşturamıyorum, edemiyorum. Şurada bir yapı var. Mesela buraya gideceğim. Ne var bilmiyorum ama. Oradaki siyah şey obsidian mi? Aynen obsidian'e benziyor. Hani gidip çimenden bilmem neden işte ne bileyim tarım işine girebilirsiniz. Bir şeyler toplayabilirsiniz. Karpuz yapabilirsiniz. Yok karpuz yapamazsınız. Özür dilerim. Buğday yapabilirsiniz, edebilirsiniz, havuç toplayabilirsiniz, yapabilirsiniz falan filan fistan fıstık. Bunları uğraşarak, deneyerek bulabilir, halledebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında da 2b2t'nin spawnından kaçmakta gerçekten hiçbir şey yok. Yani basit bir iş, çıkar gidersiniz. Bakın dümdüz yere geldik yani. Hani nereden nereye <laughs> gibi düşünebilirsiniz. Burada bir bot var. Eskiden botla fly varmış galiba, uçuyormuş insanlar. Bir şey olmaz. Yani dursun orada. Evet, bu video da böyle bir videoydu. Hani yine bir rehber videosu gibi bir şeydi. Ufak bir şey, ufak minnacık bir videoydu. Böyleydi. Yarın 12'de yeni bir video atacağız. Her gün 17'de Twitch'te yayındayız. Discord'da da bekliyoruz arkadaşlar. Gelmenizi, yani sizin <laughs> faydanıza, gelmeniz sizin faydanıza. Discord'da çünkü sürekli etkinlik veyahut da bir çekiliş yapmaya başlayacağız artık. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın. Bay bay.